Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Yine TikTok ve Instagram'dan da yayınlarım mevcut. Aynı kanal adı altında, oradan da takip edebilirsin. Ee, yine özel bakımlarınız için ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Üzerinizdeki negatif enerjileri ya da yapılmış kötü enerjileri e, oradan daha detaylı bir şekilde e, söyleyebilirim. O yüzden bana özelden ulaşmak isteyen arkadaşlar ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşın. Evet, şimdi de kolektifimize Boğa burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım sevgili boğalar, niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. O boğalarda yine böyle bir e, yanardağ. Bakın arkadaşlar. Burada birçok kolektif çıkmış. Evet boğalar, yüzde yüz söylüyorum. Bu ara bu hafta içerisinde kesinlikle ilişkilerinize dikkat edin. İlişkilerinizle büyük kavgalar, büyük kaoslar ya da geçmişin karması, geçmişe dönük birbirinize olan güven konusundaki sarsılmaları ön plana ve kavgaya dönüştürebilirsiniz. Bakın şurada bir tane kolektifin boğa var. Boğa sen burun burunasın, yani böyle tependen yanardağ gibi patlayacak şekilde karşıtınla kavga içerisindesin. Tamam mı? Ee, herhangi bir böyle büyük kavgadan kastım, büyük kavga var ama kesinlikle hanede bozulma, hanede dağılma gibi bir e, durum yok. Ama onun sana yaşattığı gerçekten üzücü bir durum ki e, soluğu tependen alıyorsun ve yanardağ gibi patlayacak durumdasın. O yüzden sinirlerine hakim ol lütfen. Bak şurada da ayrı bir kolektifim var. Kalbi kocaman tepesinde, tamam mı? Çok büyük duygularla yaklaştığın, bak yüzde yüz diyorum, çok büyük duygularla yaklaştığın partnerinle ee, bak burada, evet, çok büyük duygularla yaklaştığın, onu sonsuz hediyelere boğduğun, tamam mı? Ee, kendinden daha fazla değer verdiğin partnerinden bir yanlış görebilirsin, tamam mı? Bu yanlıştan kaynaklı da ona büyük bir ders vereyim derken e, o dersi kendin alabilirsin, kendini üzebilirsin, kendini yıpratma durumuna gelebilirsin. Çünkü karşındaki senin grubundan ve seni gerçekten ifade edecek ya da seni taşıyabilecek E, bir karakter yapısına sahip değil ve hiç olmamış. İdare eden taraf hep sen olmuşsun. Bak kalp senin tepende. Tamam mı? Onda kalp falan yok, duygu falan yok. Yani bunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Birinci tartışmayı yaşamışsın, tamam mı? Çok uzun bir ilişki değil, yakın bir ilişki yani. Belki altı aylık bir ilişki, belki sekiz aylık bir ilişki çünkü yıl değil. Uzun vade göstermiyor. Ee, e, emek verdiğin, değer verdiğin kişi seninle aynı düşünce içerisinde, yani seninle ciddiyet içerisinde değil. O yüzden e, buradan net bir şekilde söyleyebilirim. Bunun yolu senin yolunla bir değil. Şurada da ayrı bir boğam var. Ee, dediğim gibi boğalarda bu ara böyle bir yükseliş var, tamam mı? Haksızlığa karşı bir adalet sorunu yaşayabilirsiniz ilişkilerinizde. Ee, bu ara gerçekten de ya da kaybettiğiniz kişiden kaynaklı e, hem hüzün yaşıyorsunuz hem kaybettiğiniz kişinin sizi hak etmediğini düşünüyorsunuz. Bundan kaynaklı da e, dediğim gibi bu ara öfke patlaması yaşayan, enerjinizi tamamıyla ilişkilerinize odaklandığınız bir hafta içerisindesiniz. Bakın şurada da ayrı bir kolektifim var. Ee, çok çok özür diliyorum. Tabiri caizse e, tekmeyi vurduğunuz bir karşıtınızla birlikteymişsiniz. Ama tamamıyla artık son noktaya gelip siz ne kadar burada saf, güvercin kadar temiz haberlerle veya temiz duygularla gittiğinizde ama onun size olan duygularının saf ve sizin kadar e, ciddi duygular olmadığını anlayıp e, tepe taklak edeceksiniz. Bundan bilginiz olsun. Bu hafta içerisinde e, bunu gerçekleştireceksin. Ve senin arkanda da şimdiye kadar kendin e, bunun farkına varmamışsın ama çok yakın, seni gerçekten değer veren hem cinsin tarafından desteklenerek, yani onun e, mantık çerçevesiyle baktığı bir yönde, tamam mı sevgili boğa? E, bu karşıtını eks ediyorsun. Evet boğalar, dediğim gibi bakın şurada bir tane de geminiz var. Tamam mı? Geminin tepesine yalnız biniyorsun. Ama normalde yalnız binmeyi düşünmediğim, bak burada asık suratlı bir partnerim var. Asık suratlı partnerinden tamamen böyle alamadığın, öfkeni alamadığın, hırsını alamadığın, aslında e, onun sana yar olmayacağını ya da ondan sana yar olmayacağını bildiğin e, karşıtını idare etme konumuna girmişsin. Yani aslında bir yönde e, tamamen duygu değil, mantık odaklı e, bir aranızda bir problem var. Çözemediğiniz büyük bir problem var. Hatta şunu söyleyebilirim. E, bununla Mahkeme yoluna bile gidebilirsin. Yani bu karşıtınla sen karşılıklı bak, ikinizin oturması var, masa var. Tamam mı? Mahkeme yoluna giderek ancak kurtulabileceğin bir hırs edinmişsin. Çünkü karşındaki seni gerçekten anlayabilecek yapıda ya da anlayabilecek ya da senin istediğin olsun diyecek yapıda bir karakterle birlikte olmamışsın. Sen de bunun çok iyi farkındasın. Ama son noktayı görene kadar da hayatından ya da hırsını alana kadar hayatından çıkartmak gibi de bir niyetin yok. Şurada da e, evet, ta baştan beri gözüme çarpan sevgili boğa, normal hayatında gayet başarılı, gayet aktif, sosyal hayatı ve herkes tarafından sevilen bir insanken birden e, böyle hayatında enerjinin düştüğünü, sevdiklerin tarafından hoş karşılanmadığını e, ve üzerindeki ağırlığın sen de farkında mısın bilmiyorum ama tamamen senin hayatına e, nazar ve kötü enerji yapılmış, tamam mı? Bak burada bariz belli. Çift, yani tek de değil, çift olarak hayatına maddi manevi konuda e, kötü enerji gönderilmiş. Bundan kaynaklı da sen bak burada tepe taklak duruyorsun. Normalde e, gerçekten hayatında dediğim gibi başarılı, tuttuğunu koparan bir yapıyken şu an o gücü sen bile kendinde göremiyorsun. Evet, dediğim gibi boğalarda bu sıra bir böyle haksızlığa, adaletsizliğe karşı bir yükseliş olacak. Bak ta gözler burada çıktı, görüyor musun? Hadi bakalım. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Evet, saf ve duru bir dileğin olmuş. Tek bir dileğin olmuş. Ee, umarım dileğin en yakın zamanda gerçekleşir. Biraz ağır geliyor dileğin. Tamam mı? Ağır çünkü yüklü bir dileğin, duru bir dileğin olmuş. Umarım en kısa zamanda dileğin gerçekleşir sevgili boğa. Evet, bakın şurada da karşılıklı boğa bir kavuşman var, tamam mı? Ee, karşıtından bir haber bekliyorsan, tamam mı? Ee, ilişkinden tamamen duygusal, saf, tertemiz duygularıyla ee, sana tekrar geri dönecek. Tamam mı? Sen de onu affedeceksin.
Çünkü tertemiz geliyor ve karşılıklı güzel bir kalp, güzel bir buluşmayla tekrar hiçbir şey olmamış gibi ee, tekrar bir araya gelip ilişkiniz devam edecek sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.